Milli Eğitim Bakanlığı okullarda kılık kıyafetle ilgili önemli bir karara imza attı. Artık okullarda tek tip kılık kıyafet zorunluluğu kalktı. Üstelik İmam Hatip'te okuyanlarla seçmeli Kur'an dersi alan kız öğrenciler başörtüsü takabilecek. Bakanlığa bağlı okul öğrencilerinin kılık ve kıyafetlerine dair yönetmeliğin yürürlüğe konulmasına ilişkin Bakanlar Kurulu kararı resmi gazetede yayımlandı. Yönetmelikte belirlenen sınırlamalar dışında okul öncesi, ilkokul, ortaokul ve liselerde kılık ve kıyafet serbest olacak. Öğrenciler okul, sınıf ve şubelerde tek tip kıyafet giymeye zorlanamayacak. Ancak velilerin en az %60'ının onayıyla bakanlığa bağlı özel kurumlara ait okul öncesi, ilkokul, ortaokul ve liselerde okul yönetimlerince tek tip kıyafet belirlenebilecek. Kız öğrenciler İmam Hatip ortaokul ve liseleriyle çok programlı liselerin İmam Hatip programlarında tüm derslerde, ortaokul ve liselerde ise seçmeli Kur'an-ı Kerim derslerinde başlarını örtebilecek. Buna karşılık öğrenciler vücut hatlarını belli eden şort, tayt gibi kıyafetlerle dizüstü etek, derin yırtmaçlı etek, kısa pantolon, kolsuz tişört ve kolsuz gömlek giyemeyecek. Yine siyasi simge taşıyan kıyafet ve aksesuarlar kullanılamayacak. Okul içinde baş açık, saçlar temiz ve boyasız olacak. Öğrenciler makyaj yapamayacak, bıyık ve sakal bırakamayacak. Yeni yönetmelikle ilgili ilk resmi açıklama Milli Eğitim Bakanlığı Müsteşarı Emin Zararsız'dan geldi. Tanımlanmış giysi düşüncesinin ortadan kaldırıldığını belirten Milli Eğitim Bakanlığı Müsteşarı, çocuklar için bu yıl alınan kıyafetlerin gelecek yılda da giydirilebileceğini söyledi. Zararsız İmam Hatip okullarında tüm derslerde, diğer okullarda ise sadece seçmeli Kur'an-ı Kerim derslerinde kız öğrencilerin başlarını örtebileceğini belirtti. Zararsız, okulların tamamında başörtüsü serbest bırakıldı anlamında bir düzenleme söz konusu değil dedi. Evet, tabii bu düzenleme tartışma yarattı. Hala da tartışılıyor. Bugünün konularından biri bu diyebiliriz. Bu konuyu Eğitim Sen Bir Nolu Şube Başkanı Barış Uluocak'la konuşacağız. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi tartışılan noktalardan biri şu ki, gerçi Müsteşar Emin Zararsız buna yanıt verdi ama bütün bu kılık kıyafet zorunluluğunun ortadan kalkmasıyla öğrencilerin Kur'an-ı Kerim dışındaki bütün derslere başörtüsüyle girilebileceğini belirtiyorlar. Bir takım eleştiriler geliyor bu yönde, bir yorumlar yapılıyor.
Hı hı.
Siz buna katılıyor musunuz yoksa ucu açık bir şey mi? Yani belirli bir tanımlama olmadığı için
Zaten bugüne kadar bizim rastladığımız bir uygulama çeşidiydi bu. Birçok okulda Kur'an-ı Kerim dersinde kız öğrenciler başörtüsüyle giriyorlar. Hatta bütün derslere girilen okullarda var ki bu konuda biz defalarca ilgili il milli eğitim, ilçe milli eğitim müdürlüğüne başvuruda bulunmamıza rağmen bu türban meselesindeki esneklik, öğrenci açısından yaratılan esneklik sadece Kur'an-ı Kerim dersiyle sınırlı değil.
Evet.
Zaten 4+4 yasasının çıkış döneminde Milli Eğitim Bakanı Kur'an-ı Kerim derslerine başörtüsüyle girilebileceğine dair bir yazı yayınlamıştı. Bu yazı nedeniyle bugünkü yönetmeliğe gerek kalmadan kız öğrenciler Kur'an-ı Kerim derslerinde başörtüsüyle ders alıyorlar. Tabi burada bir gevşeklik de söz konusu. Malum hükümetin bu konudaki yaklaşımı hepimiz biliyoruz. Bu konuda gevşeklikten kaynaklı bu öğrenciler İstanbul'da biz birçok okula tespit ettik. Tabi Anadolu'da da bu daha fazladır, öyle tahmin ediyoruz.
Başka okulla, başka derslere de mi girildiğini söylüyorsunuz siz?
Evet, birçok okulda başka derslere kız öğrenciler türbanla giriyorlar.
Hı hı.
Türbanla giriyorlar. Sadece Kur'an-ı Kerim dersleriyle sınırlı bir uygulama değil. Bu yönetmelik zaten var olan bir şeyi sabitlemiş oldu, saptamış oldu. Ama şu anda zaten bu uygulanıyor. Tabi bunun yönetmelikle sabitlenmiş olması önümüzdeki sene bu kız öğrencilerin 5. sınıftan itibaren, yani 9 yaşından itibaren İmam Hatip Ortaokulu'na giden kız öğrencilerin 9 yaşından itibaren ve normal okullardaki kız öğrencilerin de Kur'an-ı Kerim derslerine girerken türban takması konusundaki gevşekliğin ve rahatlığın biraz daha artması anlamına gelecek bu yönetmelik.
Peki bu yönetmelik niye çıktı o zaman? Zaten madem böyle fiili bir durum var.
Şimdi burada değişiklik şu, okullarda forma zorunluluğu kaldırılıyor. Öğrencilerin kılık kıyafetlerinin serbest bırakıldığı anlamına geliyor ve zorla, parayla kıyafet satılmasının önüne geçildiği anlatılıyor. Tabii biz bunlara karşı değiliz. Biz okullarda kılık kıyafet zorunluluğu olmasını savunan bir sendika değiliz. Okulların özgür ve demokratik ortamlar olması gerektiğini başından beri söylüyoruz. Kılık kıyafet konusundaki serbestlik de bizim açımızdan bir sakınca taşımıyor. Özellikle öğrencileri masrafa sokacak, velileri masrafa sokacak kılık kıyafet zorlamalarının kalkması bizim açımızdan olumlu bir gelişme. Ancak biliyorsunuz hükümet birçok alanda yaptığı gibi bu alanda da şık bir paketin içerisinde aslında kendi ideolojik amacına dönük bir takım küçük düzenlemeler getiriyor. Burada asıl dikkat edilmesi gereken şey kılık kıyafet serbestliği, evet güzel, yani özgürlükler açısından olumlu. Fakat Türkiye'nin birçok yerinde yaygınlaşmış olan türbana derse girme olayının önünü açacak ve buna yasal güvence kazandıracak bir uygulama bu.
Sizin yani bu yönetmelikte itiraz ettiğiniz tek nokta bu mu?
Evet, bu yönetmelikte itiraz ettiğimiz tek nokta bu. Henüz soyut düşünme becerisi, ya da dini beceriler konusunda çok kendi kendine karar verme yaşına gelmemiş olan öğrencilerin böyle bir dini yönlendirme vasıtasıyla işte başta da türbanla derse girmeleri hem öğrenciler açısından bir ayrımcılık yaratacaktır, hem de laik bilimsel eğitim açısından da bir sıkıntı yaratacaktır.
Şimdi bu konuyu biraz daha açacak olursak, daha bir geniş bir, çünkü tek itiraz noktanız bu olduğu için, yani türbanla okula gidilmesinin ne gibi zararları var?
Hı hı.
Hani yalnızca hani laiklik midir nedir? Sizin bu konuda araştırmalarınız da var sendika olarak.
Evet. Hı hı.
Onu biraz bize anlatabilir misiniz?
Tabii biz eğitim olarak laik ve bilimsel eğitim verilmesi gerektiğini savunuyoruz ve UNESCO kararlarına göre de öğrencilerin, çocukların daha doğrusu dini inançları konusunda kendi başlarına karar vermeleri ve velilerin ve devletin bu konuda ancak Daha doğrusu velilerin bu konuda ancak yönlendirici, yol gösterici ve rehberlik edici olması gerektiği savunuyoruz.
Niye?
Bu açıdan hani henüz 9 yaşında bir öğrencinin bu kadar dini derslerle yapılandırılmış bir müfredata tabi tutulması onun bu konudaki özgür seçimlerin önünde bir engel olacağını düşünüyoruz. Çocuklar kendileri karar vermelidirler ama şimdi mevcut hükümetin bu ideolojik tahakkümünden kaynaklı ciddi bir mahalle baskısıyla birlikte çocuklar bu din dersleri vesaire konusunda kendi özgür seçimleri dışında ciddi bir mahalle baskısıyla karşı karşıya gelecekler ki bunun örneklerini biz daha önce seçmeli dersler mevzusunda gördük. Birçok okulda birçok veli farklı seçmeli dersler seçmek istemesine rağmen öğretmen yok denilerek bu seçmeli ders programından sadece 3 tane olan ve dini ağırlıklı dersleri seçmek zorunda bırakıldılar. Şimdi bu uygulamalar bu kadar hani hükümetin yaratmış olduğu havaya dayanarak okuldaki müdürler tarafından bu şekilde uygulandığı bir ortamda türbanın serbest bırakılmasının işte laik eğitimden yana ya da din dersini almak istemeyen mesela Alevi çocukları ya da gayrimüslim çocukları üzerinde bir ciddi baskılanma, bir ayrımcılık yaratacağını düşünüyoruz. Kaldı ki türban uygulaması sadece öğrenciler açısından değil, öğretmenler açısından da şu anda bir uygulama halinde. Biz bu konuda defalarca hani hem mevcut mevzuatta hem de kamu hizmeti verilmesi açısından biz etik sakıncalar gördüğümüz için türbanlı öğretmenlerin derse girmesi konusundaki çekincelerimizi defalarca yetkililere bildirdik ama şu anda sadece öğrenciler değil, birçok okulda mesela Bağcılar'da 25 okulda öğretmenler türbanla derse giriyorlar. Bu projenin bir sonraki aşaması ki bazı sendikalar bunları sitelerinde açık açık yazıyorlar. Kamu hizmeti verenlerin de türban özgürlüğünde, kılık kıyafet özgürlüğü adı altında türban özgürlüğüne kavuşması. Tabii biz kimsenin dini inancına, hani onun kılık kıyafetine karışan bir sendika değiliz ama kamu hizmetinin su gibi olması gerekir. Yani nötr olması gerekir. Kamu hizmeti verenle alan arasında bir engel yaratacak herhangi bir dini ya da siyasi sembolün biz kamu alanlarında kullanılmasına karşıyız. Bu kılık kıyafet yönetmenin bir benzerinin çok yakın zamanda biz kamu görevlileri açısından, memurlar açısından da geleceğini düşünüyoruz açıkçası.
Yani sizin aslında burada itiraz noktanız hani türbanın takılmasına değil ama eğitimin içine girerek bir takım mahalle baskısı oluşturabileceği yönünde bir takım endişeleriniz var.
Muhakkak, muhakkak.
Peki bu konuda siz milli eğitimle temasınız oldu mu? Şikayet, yani biz tespit ediyoruz diyorsunuz okulları.
Bakın burada biz öğretmen arkadaşlarımızın dini inançlarıyla ilgili bir sıkıntı yaşamıyoruz ve kendini rencide etmek ya da teşhir etmek gibi düşüncemiz yok. Ama kamu hizmetinin etik ilkeleri açısından bunun biz öğrenciler açısından bir sıkıntı olacağını düşünüyoruz. Bağcılar İlçe Milli Eğitim Müdürü'yle görüştüğümüzde kendisi, örneğin Bağcılar çok sık yaşanan bir problem bu. Kendisi bu konuda herhangi bir işlem yapmayacağını söyledi. Milli Eğitim Müdürlüğü'ne biz kendisi hakkında bir dilekçe de verdik. Ama bunlar çok dikkate alınmadı. Biz de bunları protesto için, madem ki hani bizim üyelerimiz biliyorsunuz kulağında küpe olduğu için, saçı biraz uzun olduğu için, Ya da kılık kıyafetinde yönetmeliğe uymayan ufak tefek problemler olduğu için çok ciddi soruşturmalar geçirdiler. Biz de bunu protesto amacıyla 5 Aralık'ta biz de sivil itaatsizlik yapacağız ve biz de kılık kıyafetlerimizi serbest o gün kullanacağız ve eşofman ve kotla okula gitmeyi planlıyoruz.
Bir eylem yapacaksınız o gün.
Bir eylem yapacağız çünkü madem ki mevzuatta bir değişiklik olmadığı halde dini semboller bu kadar rahatlıkla bu ülkede eğitim öğretim hizmetlerinde kullanılabiliyor. Biz de eğitim sen öğretmenler olarak kılık kıyafet konusundaki bu emrivakiye bir sivil itaatsizlik eylemiyle karşılık vermeye çalışacağız o gün.
O gün bir günlük bir eyleminiz olacak.
Bir günlük bir eylem olacak. Tabii bu eylem o sadece bu işi kamuoyuna taşımak ve bu konudaki tepkilerimizi dile getirmek amacıyla olacak. Tabii kamu hizmeti verenlerin dini ve siyasi sembollerle bu hizmeti vermesinin engellenmesi ve bu konudaki çekincelerin sürekli olarak dile getirilmesi mücadelemizin bundan sonraki aşamalarını oluşturacak.
Peki bir de bu kılık kıyafet serbestisi var bu yönetmelikte. Gerçi siz buna karşı olmadığınızı söylediniz ama şimdi bir takım okullarda kılık kıyafetin herkesin istediği kıyafetle okula gelmesi acaba öğrenciler arasındaki bir takım eşitsizlikleri ön plana çıkardığı için zararlı olabilir mi? Bu soru da akla geliyor.
Evet. Şimdi zaten var olan eşitsizliği kılık kıyafet aracılığıyla örtmek, hani bu sistemin eşitsizlikleri üzerine bir sünger çekmek anlamına gelir. Okul formasıyla okula gelindiğinde çocuklar arasındaki sosyoekonomik farklılıkları belli edecek birçok şey var zaten. Yani çocukların hangisinin yoksul, hangisinin zengin, hangisinin yani daha rahat ekonomik şartlarda hayatını sürdürdüğü zaten belli oluyor. Bunu formayla örtmek mümkün değil çünkü öğrenci arasında çok ciddi ekonomik farklılıklar var.
Ama formada bir yandan hani onu biraz daha böyle kapıyor gibi olmuyor mu sizce?
Ya bir eşitsizlik varsa bunu niye kapamak zorunda kalalım ki? Yani bu eşitsizliği gidermek olmalı bizim amacımız. Bir eşitsizliğin üzerine öyle kara işte tek tip formalarla örtmeye çalışmak bence problemin üzerine biraz sünger çekmek, onu halının altına süpürmek anlamına gelir. Bu eşitsizlik varsa bu ortaya çıkmalı. Çocukların rencide olacağını falan düşünüyorsanız haklısınız. Hani çocukların kılık kıyafetlerini o gün her gün değiştirebilen çocuklar olur. Her gün aynı kıyafetle gelen çocuklar olabilir. Bu problem ama bu bir hayatın gerçeği. Bu hayatın gerçeğiyle bizim yüzleşip bunu düzeltmeye çalışmamız gerekir. Bunun üzerine bir takım kara formalarla örtmeye çalışmak problemi biraz ötelemek anlamına gelir. İlk başlarda belki biraz sıkıntı olabilir. Yani çocuklar ilk başta bunun heyecanıyla daha abartılı kıyafetler giyerek okula gelmek isteyebilirler ama zamanla ben bunun oturacağını düşünüyorum. Fakat dediğim gibi buradaki bu paketin, bu süslü paketin içindeki asıl ideolojik o küçük paketi görmek lazım. Burada AKP'nin işte başbakan diliyle dile getirdiği o dindar nesil projesinin bu süslü paketin içine yer almış küçük bir oyun olduğunu görmek lazım. Önümüzdeki sene okullarda türbanlı öğrenci sayısı ve türbanlı kamu hizmeti sayısını biz maalesef artacağını düşünüyoruz. Maalesef derken daha önce bahsettiğimiz kamu hizmetinin verilmesi açısından etik ilkeler çerçevesinde.
Yani siz sadece Kur'an-ı Kerim derslerinde değil, diğer bütün derslerde de türban takma oranının artacağını da düşünüyorsunuz.
Zaten arttı. Birçok okulda bu var. Bu yönetmelikte getirilen değişiklik şu. Mesela İmam Hatip okullarında, birçok İmam Hatip okulunda kız öğrenciler türbanla derse giriyorlardı zaten.
Bu yönetmelik bu fiili durumu yasal çerçeveye getirdi.
Ama siz hani daha da yayılacağından genel...
Daha da yayılacak. Zaten hani Milli Eğitim Bakanlığı'nda ciddi bir kadrolaşma var. Hepsi hükümet tarafından, hükümete yakın insanlar tarafından oluşturulmuş. Yani onlar bu konuda çok fazla mevzuatı uygulamak ya da kamu hizmeti etik ilkelerini uygulamak konusunda çok hevesli değiller. Bunun üzerine örtmeyi ve bunu hatta teşvik etme yönünde çabalar sergiliyorlar. Böyle bir yasal mevzuat, yasal bir güvence de geliyor. Tabii önümüzdeki seneden itibaren bu gelecek. Bu sene başlayan bir şey değil bu. Böyle bir yasal güvence geldikten sonra da okullarda hani ciddi mahalle baskılarına yol açacak, çocuklar arasında ciddi ayrımcılığa yol açacak bir uygulamanın biz olacağını görüyoruz, düşünüyoruz. Buna karşı dediğim gibi çizdiğimiz çerçevede kimsenin özel hayatına ya da dini hayatına müdahale etmek gibi bir niyetimiz olmadan kamu alanlarında dini sembollerin ve siyasi sembollerin kullanılmasına karşı mücadelemizi sürdüreceğiz tabii ki.
Peki ne yapacaksınız? Şimdi 5 Aralık'ta bir eyleminiz var ama onun dışında başka ne yapmayı düşünüyorsunuz?
5 Aralık'taki eylem aslında bir bu işi kamuoyunun gündemine taşıma eylemi. Eğitim Sen'in bu konudaki görüşü öteden beri bellidir. Laik bilimsel eğitimi savunan bir sendika olarak dediğim gibi az önce kamu eğitiminin bir su gibi olması, nötr olması gerekmektedir. Kamu hizmeti alanın bu konuda rahat olması gerekmektedir. Kamu hizmeti alan, kamu hizmeti verenle arasında hiçbir engel görmemesi gerekmektedir ki kamu hizmetinin rahat alabilsin. Yani türbanlı öğretmen olursa ya da başka bir siyasi simgeli okula gelen öğretmen olursa ve öğrenci kendisine bunu uzak hissederse ya da hasta doktor arasında böyle bir uzaklık yaratacak, kendi dünya görüşüne uymayan bir giyim tarzı, bir kuşam tarzı, bir hareket tarzı görürse onun en temel hakkı olan kamu hizmetine ulaşma konusunda sıkıntılar yaşayacağını görmek lazım. Biz bununla ilgili 5 Aralık'ta bir kamuoyuna bu işi duyurarak bir eylem yapacağız ve bundan sonraki süreçte de bu işin takipçisi olacağız ve bu konudaki eylemleri sürdüreceğiz.
Bir de şöyle bir takım eleştiriler var. Tabii aslında çok öteden beri bu eleştiriler sadece yönetmeliklerle ilgili değil ama çıkarılan bir takım kanunlarla ilgili, sizin sadece eğitim alanı ile ilgili sormak istiyorum. Tartışılmadan çıkartıldığına yönelik eleştiriler geliyor, sizden de geliyor. Sizin böyle zaman zaman temaslarınız oluyor mu bakanlıkla, yoksa tamamen bir kopuk halde misiniz sendika olarak?
Evet. Bakanlık,
Yoksa diğer başka sendikalarla bir ilişkisi var da bakanlığın size karşı mı yok?
ya malum şimdi AKP hükümete geldiğinde 40 bin üyesi olan bir sendikamız bugün dünya sendikalar tarihinde görülmemiş muazzam bir ivmeyle üye sayısını 650 bine çıkardı. Yani bu hükümetle olan ilişkiler konusunda bu çok ciddi bir örnek olarak görülebilir. Bu yönetmeliği biz bu sabah sizinle birlikte öğrendik. Yani basından öğrendik. Bunun öncesinde bizimle hiçbir temas kurulmadı. Zaten sendikalarla temas kurulma konusunda da hükümetin bizim sendikamıza çok hoş gözle bakmadığını, çünkü kendileri çok ciddi görüş farklılıklarımız var. Eğitim öğretim hizmetine dair ve kamusal hizmete dair. O yüzden hani kendilerine yakın gördükleri malum sendikalarla bu konuda bir görüş alışverişinde bulundukları muhakkak ki bu eğitim sisteminin canını okuyan 4+4 sisteminin kararının alındığı eğitim şurasında alınmış karardan biridir bu da.
Hı hı.
Fakat bizim sendikamız Maalesef, maalesef demiyorum tabii, biz hükümetle bu tip bir muhatabiyet yaşamak konusunda çok hevesli olduğumuzu söyleyemeyiz. Bizi çok ciddiye aldıklarını söyleyemeyiz.
Efendim çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Yine aynı konuyla devam edeceğiz. Yine bir konuğumuz var bu sefer. Ankara'da Eğitim Bir Sen Genel Sekreteri Ahmet Özer bizi bekliyor. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum ben de.
Şimdi size de hemen eleştirileri sormak istiyorum. Şimdi bu yönetmeliğin ardından yalnızca Kur'an-ı Kerim derslerinde değil ama diğer bütün derslere, bütün okullara türbanla girmenin yolunun açıldığı konuşuluyor. Bu takım eleştiriler var. Siz katılıyor musunuz buna?
Efendim, <clears throat> öteden beri biz kılık kıyafet konusunda okullarımızda, kurumlarımızda <clears throat> çok affedersiniz, <clears throat> kılık kıyafetin serbest olması gerektiği konusunda yıllardan beri sürdürdüğümüz bir mücadele var. İnsanları kılık kıyafetiyle sınırlandırmayınız. İnsanları davranışlarıyla, ürettikleriyle, ortaya koymuş olduğu bir takım değerlerle değerlendiriniz diye yıllardan beri söylediğimiz ve mücadelesini verdiğimiz bir husus var. Bu noktada yine <clears throat> Nisan ayında özellikle bu sınavlarla ilgili olarak sınavlardaki uygulanacak kurallarla ilgili bir durumun düzeltilmesi ve eski yönetmeliğin mutlaka tedavülden kaldırılması ile ilgili olarak da Nisan ayında Milli Eğitim Bakanlığı'na başvurduk. Başvurduğumuz belgelerde sınavlarla ilgili olarak yönetmeliğin 16.7.1982 tarih 85-5105 5105 sayılı Bakanlar Kurulu kararına göre alındığına dair belgeler var elimizde. Bu belgelerin kaldırılması ile ilgili <clears throat> yürürlükten kaldırılması ile ilgili olarak bakanlığa başvurduk. Ne diyordu bu genelgede? Bu genelgede diyor ki kız öğrenciler siyah önlük giyerler, beyaz yaka takarlar diyor. Erkek öğrenciler siyah önlük giyerler, beyaz yaka takarlar diyor. Şimdi biz hala bu genelgeyle bu zamana kadar, bugüne kadar bu genelgeyle çocuklarımızı kıyafetlerle belirledik. Kıyafetlerini devam ettirdik.
Gitti de.
Kaldı ki bu genelgenin hükmü çoktan kalktı. Bu süre içerisinde öğrencilerimiz mavi önlük, beyaz yakaya geçmiş oldular.
Yani Ahmet Bey şunu sormak istiyorum size.
Kıyafetin, genelgenin hükmü çoktan kalkmıştı bile.
Yani siz zaten bunda bir tartışılacak, buna karşı çıkacak bir nokta olmadığını savunuyorsunuz değil mi sendika olarak? Yani türbanla, isteyen istediği kıyafetle okula gitsin.
Aynen öyle söylüyorum.
Yalnızca Kur'an-ı Kerim derslerinde değil, bütün derslerde öğrenciler serbest olsun diyorsunuz değil mi?
Aynen. Tabii ki efendim, tabii ki öğrenciler değil, öğretmenler de serbest olsun istiyoruz. Sadece burada öğrencileri sınırlayan bir durum değil, öğretmenler de. Şimdi öğrenciler serbest kıyafetle sınıfa girecekler. Fakat öğretmenler kravat takmak zorunda kalacaklar. Kadın öğretmenler, bayan öğretmenler başlarını açmak zorunda kalacaklar ya da belirli yönetmeliklerdeki kıyafet zorunluluğuna uymak zorunda kalacaklar. Bunu hem öğrenciler için hem öğretmenler için tamamen serbest olması gerektiğini düşünüyoruz. Kaldı ki bu yönetmelikte, mevcut yönetmelikte liselerde şu an itibariyle kılık kıyafetle ilgili tam bir serbestliğin sağlandığı söylenemez. Sadece Kur'an-ı Kerim dersleriyle ilgili bir serbestlik söz konusu. Ama onun dışındaki derslerde bir serbestliğin olduğu çok da net bir şekilde ortada değil. Her ne kadar genelgenin başında hiç kimse tek tip kıyafet giymeye zorlanamaz şeklinde bir açıklama varsa da alttaki hükümlerde böyle bir uygulamanın, böyle bir hükmün olması kıyafet serbestliğinin tam olarak da olmadığını burada gösteriyor ki bunun da mutlaka düzeltilmesi gerekir diyorum. Demokratik ülkelerde artık insanların görüntüleriyle, kıyafetleriyle sınırlandırılmaları söz konusu olamaz, olmamalı. Bunun dünyanın hiçbir ülkesinde ne öğrenciler için ne öğretmenler için böyle bir sınırlamanın olduğunu biz görmüyoruz. Bütün Avrupa ülkelerine bakınız, hem öğrenciler hem öğretmenler okullarda istedikleri kıyafetlerle geziyorlar, dolaşıyorlar. Hiç kimse onların kıyafetinden dolayı sorgulamıyor. Şimdi kıyafet dayatması demek insanları sınırlandırmak demektir. İnsanları sınırlandırırsanız, sınırlandırdığınız insanlardan nasıl bir özgürce davranış bekleyebilirsiniz? Nasıl özgürce düşünce bekleyebilirsiniz? Özgür düşünceyi nasıl dışarıya yaymasını bekleyebilirsiniz? Bu noktada gerçekten okul idarecilerimize bundan sonra önemli görevler düşüyor. Sürekli olarak şimdiye kadar birçok öğrenci kapılardan kovulmuştur. Kravatı olmadığından dolayı, yakası olmadığından dolayı gönderilmiştir. Saçı uzun olduğu için saçı taranmadığından dolayı öğrenciler kapılardan gönderilmiştir. Yani şimdi baktığımızda bu genelgenin ne kadar haklı bir genelge olduğunu, doğru bir genelge olduğunu burada görüyoruz. Ama bütün bunlara rağmen de genelgenin bir eksiğinin de özellikle lise ve ortaokullardaki kıyafeti belli ölçülerde sınırlandırdığını, bu sınırlandırmanın mutlaka kalkması gerektiğini söylüyorum ben. Şimdi bu genelgenin bir başka önemli katkısı şu olacak.
Şimdi bir şey sormak istiyorum. Bir şey sormak istiyorum tam bu noktada. Bu genelgede bir takım kısıtlamalar da var aslında kıyafette. Mesela kısa pantolon, kolsuz gömlek, kolsuz tişört gibi bir takım kısıtlamalar da getirilmiş. Siz bunlara da mı karşısınız?
Şimdi tabii ki şöyle söylüyorum, genel ahlaka, toplum içinde genel ahlaka aykırı olmayan her türlü kıyafetin serbest olması gerektiğini söylüyorum ben. Yani insanlar eğer bir kıyafeti toplum içerisinde giyebiliyorlarsa, insanların arasında rahatlıkla bir kıyafeti giyebiliyorlarsa o kıyafetin okul içerisinde de serbest olması gerekir. Yani toplum içinde, halk içinde giyilmeyecek bir absürt bir kıyafetin okul içinde de serbest olması tabii ki doğru olmaz. Zaten toplum onu bir kere dışlıyor, toplum onu bir kere tamamen kenara itiyor. Bu noktada okullarda da böyle bir kıyafetin olması uygun olmaz kanaatindeyim. Ama insanlar sokakta giyebiliyorsa bir kıyafeti, dışarıda giyebiliyorsa o kıyafetlerin okul içerisinde de olması gayet normaldir derim ben.
Peki okulda tek tip kıyafet zorunluluğunun kalkmasının öğrenciler arasındaki bir takım eşitsizlikleri ön plana çıkaracağı yönünde endişeleriniz var mı?
O endişeleri epeyden beri taşıdık. Yaklaşık 10 yıldan beri bu tartışmalar yapılıyor biliyorsunuz. Özellikle ilk AK Parti iktidarı döneminde Sayın Erkan Mumcu bunu gündeme getirmişti. O dönemden bugüne kadar gelen bakanlıklar döneminde de, Sayın Milli Eğitim Bakanları döneminde de bunları tartıştık biz. Hatta bir ara Nimet Hanım döneminde tamamen kaldırıldı denildi. Ama arkasından özellikle varlıklı ailelerle varlıklı olmayan aileler arasında sosyal uçurumlara neden olabileceği endişesiyle tekrardan bu yönetmelik ortadan kaldırılmış oldu. Yeniden eski yönetmelik devam etti. Şu an itibariyle baktığımızda öğrencilerin bu eşitsizlikleri sağlayabileceği tek şey kıyafet değil. Artık kıyafet çoktan aşılmış derim ben. Çünkü öğrencilerimize baktığımızda, ellerindeki cep telefonlarına baktığımızda, kullandıkları bilgisayarlara baktığımızda, yine cebindeki paraya, harçlığa baktığımızda, kantinde yapmış olduğu alışverişlere baktığımızda, dışarıdaki kafeye gittiklerinde artık bunların bariz bir şekilde birbirleri arasında bir sorun olmadığını, birbirleri arasında birbirlerini çok yakinen gördüklerini, birbirlerini takip ettiklerini buradan görüyoruz. Dolayısıyla artık sadece bu kıyafetin tek taraflı olarak bir varlıklı ve varlıklı olmayan aileler arasında problem olacağı kanaatini ben taşımıyorum şahsen.
Sayın Ahmet Özer, çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için. Türkiye kamuda son yılların en büyük denetim kriziyle karşı karşıya.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Kamu